Herkese merhabalar. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Ee, şimdi falımı İkizler Burcu için e, açıyorum. Ee, İkizler Burcu, evet. Aa, inanamıyorum. <laughs> Evet, İkizler. E, sıkıntılarınız var ama e, bunu e, bakın fincanınızda zor ayrıldı tabaktan. Sıkıntılarınız mutlaka geçecek ve istediğiniz bir şey, bir dileğiniz gerçekleşecek ama şu anda e, bu hafta itibariyle bir takım sıkıntılar yaşayacaksınız ya da daha önceden gelen bir sıkıntı bunlar. E, şanssız olduğunuzu da düşünüyorsunuz. E, ama bunları inanın hafifleteceksiniz. Yani sıkıntılarınız e, geçecek ama biraz sabretmeniz lazım. E, bayağı bir sıkılmışsınız. Kalabalıklar içinde sanki böyle çok kalabalıklara giriyorsunuz, sosyalsiniz ama e, bir takım sıkıntılarınız var. Onu insanlara belki belli etmiyorsunuz. E, bunu geçiştireceksiniz. Yani ya, zamanla hafifleyecek. E, hanenizde bir takım sıkıntılar var. Yani ailenizde, anneniz, babanızla mı bilmiyorum, eşlerinizle mi bir takım sıkıntılar var, konuşmalar var. İşle ilgili de e, hırs yapıp e, yani bunu yapmalıyım falan diyorsunuz. E, yani atılıyorsunuz da yani ya da iş görüşmeleriniz oluyor, gidiyorsunuz, bir türlü sonuç olmuyor. Yani uğraşıyorsunuz da açıkçası ama e, bazı sıkıntılarınız var. E, bunu hafifleteceksiniz. Biraz sabredin. E, bu hafta biraz belki zor geçebilir ama güzel şeyler de alıyorsunuz, haberler de alıyorsunuz. Sanki e, yuvarlak yüzü, yuvarlak yüz, yuvarlak gözleri olan, böyle güzel küçük bir suratı olan bir arkadaşınız mı, bir yakınınız mı bilmiyorum ama ondan güzel haberler var size. Beklediğiniz bir haber vardır. Böyle birisinden size gelecek. Çünkü kalben sevineceksiniz bu kişiden e, gelecek habere. E, o, evet, sıkıntınız var. Ama sanki geçecek şöyle bir şey. E, biraz da hırs yaptığınız için galiba e, bu sıkıntıyı büyütüyorsunuz içinizde. <clears throat> Bir takım aşamadığınız sorunlar var. E, yani uzun zamandan beri bir ilişkisi olan bir ikizler burcuysanız e, karşı tarafın evlenme teklifini bekliyor olabilirsiniz. Eğer işte diyeceksiniz ki işte e, sen işte bu yola benimle çıkmayacaksan ayrılmak istiyorum deyip direkt suratına söyleyeceksiniz o kişinin. O kişi de biraz bu durumdan ya kaçıyor olabilir ya da işte bir takım E, hesapları var. E, onları halledip öyle mi diyor bilmiyorum. Ya da e, bu kişiye direkt ama söylüyorsunuz. Abi bu olacaksa olacak, yoksa bitireceğim diyeceksiniz. Hayatınızda tanıdığınız bilmiyorum. E, sakallı böyle zayıf yüz, ince yüzlü, böyle zayıf e, suratı olan sakallı bir erkekten bir haber var. Hatta saçın saçını ya kestirmiş bu kişi ya saçı kel diyeyim. E, üst kısmı yani saçları yok bunun ama sakallı bir beyefendi. E, işte zayıf yüzlü, ke, şey zayıf ve dar yüzlü, uzun. Ee, öyle birisinden haber alıyorsunuz. Sanki bunun bir takım sorunları var ya da sizin sorununuz böyle biriyle, ikizler kadınıysanız eğer böyle bir erkekle ilgili sorununuz var. Sanki sırt dönmüşsünüz ama bunun da çok sıkıntıları var inanın, yani bunu size aksettiriyor mutlaka ama siz bazı insanların size karşı böyle bir göz nazar değdirdiğini ya da işte kötülük yapmak istediğini falan düşünüyorsunuz. Ee, ama öyle bir şey yok yani. Biraz şey zannediyorsunuz <laughs> galiba, öyle bir şey yok. Ee, güzel haberleriniz var. Ee, dediğim gibi bu durum geçici, atlatacaksınız. Yol düşünen e, ikizler varsa ya da hiç planda yokken bir yolunuz var. Yani hatta iki yol düşünüyorsunuz ya da devamlı bilmiyorum öyle bir işe gireceksiniz ki yol yapacağınız bir iş olacak. E, göz aydınlarınız var. Ayakla ilgili bir kemikle ilgili bir problem yaşayan birisi var ya da sizin böyle bir durumunuz var. Yani ayağınız mı, el, elle mi ilgili, kemikle ilgili bir problem var. Küçük bir e, kaza gibi bir şey de olabilir. Yani çok büyük bir şey değil. Biraz ona sıkılabilirsiniz sanki. Nereden çıktı bu deyip. E, yani bekleyin, sabredin, az kalmış, sıkıntılarınız gidecek. Yani biraz da içinize sıkıntı var, mutsuzsunuz, sevilmediğinizi düşünüyorsunuz belki de. Evet, kalabalıklara giriyorsunuz e, ya da kalabalık bir yerde mi çalışıyorsunuz bilmiyorum. Böyle gruplar halinde böyle oturup konuşulan bir şey sanki. Bu masa başı da olabilir. Ama işte kafanızda hep bir şey var sizin işte e, kuruyorsunuz galiba ya ikizler. Onun için mutsuzluğunuz biraz da o yüzden herhalde. on beş, on beşli bir zamanda. Bu ayın on beşi olabilir. on beşli bir zamanda sevineceğiniz haberler var. Yani güzel haberler gelecek ya da istediğiniz bir şey, o istediğiniz bir şey var. Büyük bir ihtimalle işle ilgili, yani bir iş teklifi mi geliyor on beşinde? Ayın on beşinde sevineceğiniz bir şey var. Bu herkesin hayatında farklıdır mutlaka. Ee, beklediğiniz bir haber on beşinde geliyor.
Yani bilmiyorum ama e, çok çalışkansınız. Yani bir karınca çıkmış. Yani o işi yapıyorsunuz, oradan oraya geçiyorsunuz, o işi yapıyorsunuz. Ya da kafanızda bunu yapayım, bunu yapayım diyorsunuz. Gerçekleştirip gerçekleşmediğinizi bilmiyorum ama e, aslında şey istemiyorsunuz. Böyle tembel durmak istemiyorsunuz. Eğer e, sizin böyle evinizin bulunduğu bölgede ya da iş yerinizde mi ya da on beşinde alacağınız sevinçli haberde bir iş olabilir dediğim gibi. Cami ile ilgili bir şey var. Sanki ya camiye yakın olan bir şey ya da siz mi öyle bir yerde oturuyorsunuz bilmiyorum. E, camiye yakın olan bir yer çıkmış. Burası ile ilgili bir sevinç alacaksınız. E, bir şeye yine sıkıntı yapacaksınız ya da yine bu hafta içinde bir şey duyacaksınız. Biraz hoşunuza gitmeyecek bir şey ya da bir şeyin e, büyük bir ihtimalle ilişkinizde olabilir. Yani dediğim gibi ya söyleyeceksiniz tamam mı devam mı? Ondan pek e, şey haber al, şey cevap alacaksınız. İşte e, yani eh gibi hani ne istiyor ne istemiyor karşı taraf sanki bir değişik. E, ama onun dışında e, onunla ilgili bir sıkıntınız var. E, ilişkinizle ilgili. Onun hemen sonrasında e, güzel bir haberiniz var. Size küçük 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 bir sürü paralar geliyor. Belki bir sürü iş yapıyorsunuz. Oradan geliyor, oradan geliyor. O iş, her şeyi yapmaya çalışıyorsunuz. Yani hiç durmuyorsunuz. Yani bayağı bir e, çalışkansınız. Size Fahri mi, F, F, F'li H'li e, birisi ya da işte soyadında var. F'li H'li birisinden e, güzel haberler var. Hep iş, iş, iş çıkmış size. İşle ilgili. Yani para. Parayı nasıl kazanabilirim diye düşünüyorsunuz. A harfi birinden çok güzel bir haber var ikizler. Dediğim gibi bu hafta biraz sıkıntılarınız var ama inanın o da geçici. Ee, üzülmeyin, sıkılmayın. Ee, her şey istediğiniz gibi olsun inşallah. Ee, evet, İkizler Burcu için bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgiler.